Değerli izleyicilerimiz, Sultan burada, Ali burada. Evlenmek istiyorlar ama Sultan'ın babası Şükrü Bey bağlandığında ağzına geleni söyledi. Ali'nin kızına layık olmadığını, daha önce evlenip ayrılmış olmasına rağmen Sultan'ı, yani saflığını, temizliğini kullandığını, şiddet uyguladığını, şiddet uygulamasına rağmen kızının da neden Ali'yi tercih ettiğini anlayamadığını söyledi. Ve kızına bırak gel, dön yanımıza dedi. Sultan'ın babası seslendi. Şimdi Ali'nin annesi Ayşe Hanım konuştu. Bakalım Ali'nin annesi ne dedi?
Ali ile bu kız internette tanışmışlar. Bizim haberimiz yok. Bir sene konuştular, gezdiler. Maraş'a gitmişler, Hatay'a gitmişler, Urfa'ya gitmişler. Bizim yine haberimiz yok. Bunlar ev tutmuşlar. Bizim yine haberimiz yok. Bir sene orada yaşadılar. Babası isteyeceğiniz dedi. Gittik istedik. Bir sürü masarif ettik. Yüzüklerini aldık. Bize dünya kadar borç açtılar bunlar. Bunları istemiyoruz biz. Çorum'a gelmesinler. Nerede duruyorlarsa bir ev bulsunlar. Ben istemiyorum. İkisini de istemiyorum. Ben onu gelin olarak da istemiyorum. İş bilmez, yemek bilmez. Sabaha kadar oturur, yer, içer. Hazır makarna yer. Pastanede, şurada, burada gezer. Gezen, tozan bir kız. Ben onu gelin olarak asla kabul etmiyorum. Buraya da gelmesinler. Ben hastayım. Ben onların yüzünden hastaneye yatacaktım, yatamadım. Benim sağlık durumum iyi değil. Burada bir çocuğu var, bakan yok. Ben bakıyorum burada, başka bir şeyi yok onun. Ali, biz sana söyledik. Bu kızdan vazgeç, bu kızdan vazgeç, bundan sana karı olmaz dedik, sen vazgeçmedin. Babanın halini de biliyorsun, kulağı duymuyor. O da bir yarım hasta, ameliyatlı da, o da ameliyatlı, kaç sefer ameliyat oldu. Çalışacak bir durumu yok. Biz düğün de edemeyiz. Ne ediyorsan et, bizden uzak ol, Allah'a yakın ol. Bizden uzak ol, Allah'a yakın ol.
Şimdi Ali'nin annesi Ayşe Hanım yerden göğe kadar haklı. Kızım gitmişsiniz, o kadar masraf etmişsiniz, ettirtmişsiniz. Borça harca girdik diyor kadıncağız.
Abla ne masraf etmişiz? Eski karısına aldığı sıfır eşyaları, koltuk takımını, her şeyini bana kullandıran bunlar. Ne masraf? Bir yatak odası takımı almış. Bunda ne var yani? Televizyon almış. Ne var? Düğünümü yapmadılar. Ya bak ben hiç evlenmedim. Ben düzgün bir şekilde gelmişim. Oğlun evlenmiş, ayrılmış, çocuğu var.
Bak ben o torunla da kendi annesinin yapmadığı şeyleri, torunum beni ne kadar seviyor. Ben her türlü elimden geleni yaptım. Madem ben kötü bir insanım, senin oğlun daha benim neden yanımda? Neden yanımda? Bir günden bir güne size bir saygısızlığım olmadı, bir kusurum olmadı. Yemek yapmadı diyorsun ya, evet abla ben annemgilin evinde bir yumurtayı kırmayı bile bilmiyordum. Ama ben elimden gelen, bak yüzü burada, yapmıyor muydum hani?
Yapıyor da abla yapıyor.
Elimden gelen her şeyi yapıyordum. Yemek yapmayı bilmiyor, biliyorum. Kimse anasının karnında da öğrenmiyor. İnternet var, internetten bakarak yapıyordum bir şekilde.
Peki. Ali niye annen böyle söylüyor o zaman?
Abla artık biz bıktırdık ya, her şeyden bıktırdık. Hani ayrıl barış, ayrıl barış. Hani insanlar bizden bıktı artık, ailelerimiz.
Siz suçlusunuz. Yani aferin, dürüstçe bir şey söyledin.
Evet abla. Biz kendi ellerimizle yaptık her şeyi.
Şimdi Sultan'ın babası Şükrü Bey'in kızmasını da, senin annen Ayşe Hanım'ın kızmasını da hak veriyorum.
Ama
Ali dedi ki bıktırdık dedi. Ayrıl barış, ayrıl barış. Bıktılar bizden de. Heh, doğru.
vazgeçemiyoruz abla. Seviyoruz ne olursa olsun.
E ne olacak böyle ama insanlara da yazık. Bak senin çocuğuna bakıyor annen.
Bilmiyorum abla ya.
Hastayım diyor, hastaneye gidemiyorum diyor kadın.
Tamam Allah razı olsun bakıyor. Hani 8 senedir bakıyor çocuğuma. Allah razı olsun.
Ya Allah razı olsun.
Bak ben buna kaç kere dedim, bak dedim o annenle babanın ayağını öp dedim. Elini ayağını öp dedim. Senin çocuğuna dedim böyle annesi babası olduğu için çok şanslı. Ama nice anneler, nice anneanneler, nice babaanneler var yani.
Bakmazlar, doğru.
Bakmazlar.
Bakandan Allah razı olsun ya.
Bir günden bir güne çocuğuna, mesela bana bir şey oluyor mesela bu. Diyorum ki hani çocuğuna da al. Hani ben anne asla annesi olamam ama bir ablası, kardeşi hani o şekilde yani ben gerçekten çok seviyorum.
Tabii.
Kaç kere bizim evimize getirdim annemgille kaldığım eve.
Peki şunu anlatın bakalım. Ali'nin annesi Ayşe Hanım istemiyor. Senin baban Şükrü Bey istemiyor. Siz niye ayrılıyorsunuz ikide bir? Bıktırdınız milleti. Niye kavga ediyorsunuz? Sizin anlaşamadığınız nokta nedir?
Abla benim çevremden hiçbir şey yok. Hep bunun çevresi. Abla dediği insan tutuyor diyor ki ben aradı. Bak o kadar yemiş hatta diyorum.
E senin o kızın çevresiyle ne işin var?
Abla yok ben tanımam.
Sen bir kere olgun bir adamsın. Başından evlilik geçmiş. Yaş olarak da ondan büyüksün.
Ablacığım tanımıyorum ben.
Sultanın çevresindeki o küçücük kızlarla senin ne işin var?
Ya abla şöyle bir şey söyleyeyim.
Abla küçük değil hayır.
Birbirimize saygısızız. Bu bana argo kelime kullanıyor. Ben buna argo kelime kullanıyorum. Bu işte beni kıskanıyor milletten.
Olmaz.
Ben bunu kıskanıyorum.
Abla seven insan kıskanmaz mı?
Artık takıntı yani oldu. Bilmiyorum. Çok değişik bir durumdayız. Nasıl çıkacağız da bilmiyorum. Evlensek de ne olur onu da bilmiyorum. Ben Ali'nin ailesinden de özür dilerim.
Evet.
Kendi ailemden de özür dilerim.
Evet.
Bak yerden göğe kadar haklılar.
Haklılar.
Gerçekten haklılar ama hani bizi de anlasınlar.
Haklılar abla.
Ne diyebilirim ki artık?
E sizin bu kıskançlık kavganız ne?
Biz bununla bir yerde ya bilmiyorum hani hissediyorum takıntı mı artık takıntı oldu bana.
Ne hissediyorsun? Ali'nin bir hataya...
Sanki başkalarına böyle baktığı bakıyor gibisine.
Baksın göz, Allah göz vermiş. Yani ne yapacak? Böyle mi yürüyecek ya?
Abla ben diyorum ki kafama poşeti geçir.
Bakacak.
Böyle hiç kimseyi görmeyin.
Ama o da mesela diyor yoldan biri geçiyor bana bakıyor kesin sen bunu tanıyorsun.
Hiç kimseyi görmeyin.
Kesin bu senin sevgilin. Kesin bu senin işte bir şeyin.
Ya öyle böyle evlilik olmaz. Böyle evlenemezsiniz. Eğer bunları aşamazsan Ali, şimdi bak Ali sen ona göre daha tecrübelisin.
O eskiden de ablacığım, eskiden ama şu an öyle bir şey yok.
Bir evlilik geçirmişsin başından. Bir çocuğun var. Şu Sultan daha genç bir kız. Yani onunla bunu mu yaşadın, bununla onu mu yaptın dediğin zaman o şey olur.
Ya öyle abla. Abla ama tanımadığımız kişiler de hep durmadan mesaj atıyor. Selam selam. Hani tanımadığımız kişiler hep ben mücadele ettim.
Ama daha aranızda bir ciddiyet yok da ondan atıyorlardır.
Herkes de.
Arkadaşları.
Aramızda ciddiyet vardı da işte kendi evimizde yaptık.
Ama tanımıyorlar. Tanımıyorlar.
Tanımayan.
Evet.
Tanımayan insan nasıl atar Sultan sana mesaj ya?
Hep ben mücadele ettim abla.
Ne sen mücadele ettin?
Evet.
Yo etmedin. Ne yaptın?
Ettim. Ne yetmedi?
Ya sen mücadele etseydin biz şu an burada değil de telimle duamla gelin çıkmıştım. Şu an ikimiz birlikte baş başa evimizdeydik anladın mı?
Hep kendilerine.
Hiç ne benim elimde ya?
Vallahi kendilerine.
Ya bir git Allah için ya. Hep kendi ellerinde.
Benim bu zamanda neyi mi gördü?
Ya bir git Ali ya. Neyini görmedim ki?
Benim bu zamanda abla hiçbir şey mi görmedi?
Neyini görmedim?
Aldattığımı görmedi.
Aileni her türlü ikna ederdin.
İhanetimi görmedi.
Ya Yemedim yedirdim.
Yemedim yedirdim abla durmadan.
Aynen aynen. Hı hı.
Sen ailenin yapmadığını ben yaptım ben.
Lan ne?
Sen değil. Ailen yapmadığını ben yaptım.
Ya ailesinden babası telefonda. Sultan'ın babası Şükrü Bey. Alo Şükrü Bey.
Alo.
Şükrü Beyciğim nasılsınız?
Teşekkür ederim Seda Hanım. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Allah iyilik versin. Yine burada tartışıyorlar. Sultan ve Ali. Ali'nin annesinden mesaj geldi. Ali'nin annesi dedi ki istemiyorum ben dedi. Olmuyor dedi. Yemek yapmayı bilmiyor, bir şey yapmayı. İkide bir kavga ediyorsunuz. Bir sürü masraf ettirdiniz. Durmuyorsunuz durduğunuz yerde. Kadın haklı. Sen de haklısın Şükrü Bey. Ne olacak bunlar?
Vallahi kadın haklı da kadın bazı yerlerde konuşuyor ama yani bu ne masraf etmişler ben onu anlamadım. Ne yapmış şimdiye kadar benim çocuğuma? Ne almış da getirmiş vermiş çocuğuma ben. Nişan mı yapmış doğru düzgün? Bir söz kesmeden yüzük takmayla hemen masraf mı yaptım oluyormuş abla?
Seda abla ben bir şey diyebilirim. Babam bak ben açık açık söylüyorum.
Evet.
Babam 6 tane bilezik istedi.
Heh.
Bak babam ikna ettiler. Babam 4 bileziğe kadar indirdi.
Tamam.
Ya benim arkadaşlarım var ya herkesin başına gelebilir. Kadın evlenmiş ayrılmış çocuğu var.
Doğru.
Oğlan da hiç evlenmemiş bekar. Ya
Zaten babam bilezikleri kendine istemiyor ki sana istiyor.
aynen bana benim geleceğim için istiyor.
Kendini güvende hisset. Tabii.
Kadın evlendi teliyle duayla ya yemin ederim abla benim sinirlerim bozuluyor. Görüyorum ya benim ne şeyim var. Anladın mı?
Ya tamam bir şeyin yok. Zamanla abla alem dedi ki alırız dedi.
Neyim ben? Kötü bir insan mıyım? Ben hak etmiyor.
Zamanla.
Zamanla diye bir şey yok Ali. 2 senelik birlikteliğimiz var.
E kaç sefer ayrıldık?
Kaç sefer ayrıldık?
Kaç sefer evi terk ettin?
Bir tek benim yüzümden mi ayrıldın?
Kaç sefer terk ettik?
Biraz kendine sor.
Abla 10 sefer evi terk etti. 10 sefer gittim aldım geldim. Gittim aldım geldim. Niye verdiler o zaman ailesi bana geri?
Şükrü Bey sana soruyor bunu.
Ailem vermedi. Ailem beni kıramadığı için verdi.
Ali diyor ki 10 sefer terk etti, gittim aldım geldim. O zaman niye verdiler diyor.
Abla ben kaç sefer kovdum onu. Sor, sor kendisine. Girmeyeceksin, gelmeyeceksin benim evime. Uzak duracağım benim çocuğumdan dedim. İstemiyor biz seni dedim. Demedim mi?
Demedim Ali.
Sen istemediğin kadar isteme, ben senin kızını alacağım.
Söylemedim ben bunları sana.
Açık ve net.
Vermiyorum, istemiyorum.
Ben senin kızını alacağım diye bir dünya yok.
Var.
Alacaksan çabalayacaksın. Tamam mı?
Bırak o zaman zamana bırakalım, çabalayalım.
Hiçbir şey yapmıyor. Böyle değil, böyle olmuyor.
Kıskanma, kıskanma.
Ya bir sus ya. Kıskanma, kıskanma.
Kıskanmasa abla ben vallahi var ya her şeyi dört dörtlük yapacağım ama kıskanıyor.
Ya he yaparsın aynen. Önceden böyle kıskançlık şeyim yoktu. Abla ben bunun yüzünden takıntılı oldum ha.
Nasıl yoktu ya?
Vallahi bak. Bunun yüzünden oldu.
Yo, zamandan takıntılığım var.
Bu önceden kıskanır, şimdi bana takıntılı. Ben takıntılı olmaya başladım.
O senin babanın istediklerini niye yapmıyor biliyor musun? O her geldiğinde sen geri dönüyorsun ya, ondan yapmıyor. Sen babanı dinlesen.
Abla ondan değil. Ondan değil abla, ondan değil.
Neden?
Sen git kendi başına ev aç. Yok eşya al. Yok ıvır al. Yok zıvır al. Ne almış da ne göstermiş? Aldığı eşyalar ne almış da ya? He? Bir daha koltuk almış.
Aldığı eşyalar şimdi.
Bir yatak odası.
Aldığın eşyalar nerede?
Sattım.
Ha.
Ne yapayım, seni beslemek, doyurmak için sattım. Ne yapacağım?
Beni beslemek, doyurmak için mi sattın?
Evet.
Sen önce bir kendi karnını bir doyur.
Rezil olmayak diye.
Sonra beni doyur.
Karnım tok.
Çok tok aynen.
Karnım tok. Merak etme.
Aynen. Ali bak beni burada konuşturma. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yemin ederim ne sen Çorum'a gidersin ne ben giderim. Anladın mı?
Vallahi benim kimseden korkum yok.
Hı hı.
Vallahi da yok, billahi de yok.
Görürüz o zaman.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Ali. Eşyaları sattım seni doyurmak için dedin de. Hani ne, bir şey mi taktın, ne aldın?
Abla hayır, ölümden değil. Durmadan günübirlik. Günübirlik. Ben işten çıktım.
Yine bildik.
Ha.
Rapor aradım. Rapor günü de bitti.
Evet.
Mecbur kaldım. Ailemden para istiyorum. Tamam. Öyle bir hatalarım oldu. Ailem nereye kadar verecek? Bir zaman sonra kesti. Ama ondan sonra mecbur satmak zorunda kaldım. Ben...
Abla gül gibi işi vardı. Rapor alıyor durmadan rapor alıyor.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Niye? Niye alıyorsun?
Sahip çıkmak için abla. Durmadan mesajlar geliyordu.
Sahip çıkma içinmiş. Tabii.
Ne olacak evlenince bir dakika rapor verin gideyim evde Sultan ne yapıyor mu diyeceksin.
Durmadan her şey oluyordu. Abla ben bugün raporum bitti, işe gittim, tamam mı?
Sen Sultan'a güvenmiyorsun.
Abla güveniyorum ama yaptıkları mesajlar, şunlar bunlar.
Ne yaptım ben? Seni aldattım mı?
Kim?
Ben.
Ya hayır, aldatma yok ama mesajlardan dolayı biraz güvenim zaten sarkık.
Ali sen beni başkalarıyla karıştırıyorsun ha. Başkalarıyla karıştırıyorsun. Duydun mu?
Yok, karıştırmıyorum.
Başkasıyla karıştırıyorsun da beni. Ben onun gibi yani değilim. Anladın mı? 2 sene dayanmam ben, merak etme. Öyle bir insan olsam. Anladın mı? Dayanmam ben. Sana kimse de dayanmaz.
Öyle mi?
Sultan sana telefonla yabancılardan nasıl mesaj gelebilir?
Selam, tanışalım. Şöyle böyle bir sürü çok güzelsin.
Nasıl bilebilir numaranı?
Numara değil. Evet.
Sosyal medyadan.
Ama bugüne kadar bana bir kişi yazmadı abla.
Evet.
Ben de bir kişi yazmadım.
Bak ben diyor dürüstüm, bana kimse yazmadı, ben de kimseye yazmadım.
Yazdın mı? Hadi Allah için söyle, çık da hadi 80 milyon görüyor. Hadi çık. Hadi konuş.
Aynen abla yazmadı.
Sana niye yazıyorlar?
Bilmiyorum. Abla herkese yazarlar. Bu ama bu çok kıskanç. Aşırı kıskanç.
Abla seven sen kıskanlar. Mecbur.
Aşırı.
Ay bu sosyal medya yüzünden.
Hayır bir de bir şey söyleyeyim. Ben kafelerde, pastanelerde falan geziyormuşum ya. Genç kızım gezerim. Kime ne? Gezerim yani. Tek başıma da gezmiyorum ama oğlumla geziyorum. Geziyorsam eğer ki.
Kim diyor bunu?
Annesi diyor ya Ali'nin kafelerde, pastanelerde.
He. Şükrü Bey hatta mı? Söyleyeceğiniz bir şey var mı Şükrü Bey?
Abla ne diyeyim ben buna artık ya?
Sen Sultan'a eve dön diyorsun ama Sultan'ın dönecek gibi bir durumu yok anladığım kadarıyla.
Bunlar abla eve dön diyorum da bu yanındaki salsa dönecek çocuk.
Alabilirsen gel buraya gel al.
Benim kafam tasını attırıyor bak.
Ya tamam hadi alabilirsen gel al. Kızın da burada, ben de buradayım.
Ben vermiyorum oğlum.
Ali.
İstemiyoruz seni. Tamam mı? Senin anan baban benim çocuğum istemiyor.
İstediğin kadar da verme.
Ben de seni hiç istemiyorum zaten.
Valla ben senin anneni babana da meraklı değilim.
Ya.
Anladın mı? Ben seninle evlenince annem baban da olmuyor yanımızda. İkimiz oluyoruz.
Tamam.
Bak annesinin babasının suçu da yok. Ben bir şey demiyorum. Bak ben böyle söylüyorsam Ali'nin yüzünden söylüyorum. Bak hepsi de hakkını helal etsin. Böyle konuşuyorum ama. Ama herkes de haddini bilsin.
Tamam ailem sana saygısızlık etmiyor.
Kötü bir insan olsam eyvallah. Bir şey demeyeceğim. Kötü bir insan olsam zaten Ali benim yanımda olmaz. Herkes haddini bilecek.
Bir kere siz önce ikiniz sorunlarınızı halledin.
Abla sorunumuz cidden fazla yok.
Yani ikinizin arasında bir güvensizlik sorunu var.
Biraz var.
Güvenmiyorsunuz birbirinize. Yani sen işe gidemiyorsun, o ne olacak diye.
Güvenmiyoruz evet.
Ya da ne yapıyor şu an diye. Böyle bir dünya olur mu ya? Böyle evlilik de olmaz.
Ama biz ne yapalım?
Doğru diyorsun abla.
Sürekli ayrılıp barışıyoruz. Kıskançlık var. Yani bilmiyorum, güven yok. Gerçekten güven yok. İlk başta vardı, güvenimiz vardı.
Yok, evet. Evet.
Sonrasında yani böyle oldu. Aileler ikna olmuyor. Birbirimizden kopamıyoruz. Hiçbir şekilde ayrılıyoruz. En fazla bir hafta ayrı kalıyoruz. Geri yine barışıyoruz.
Abla bir sorsana bir. Beni polise şikayet etti. Her şeye göz aldım. Kaç sefer gitmişim? Bir sorar mısın?
Evet. Bak doğru. Uzaklaştırma kararı aldım.
Kaç sefer çiçekler göndermişim.
Kaç kere geldi?
Kaç sefer balonlar, mektuplar atmışım. Kaç sefer?
Ya yaptın da her şey fos. Anladın mı?
Ne fos ya, ne fos?
Ya her şey fos.
Değil.
Ya düğün yapamadın, aileni ikna etsen. Ya abla yapmak isteyen insan her türlü yapar.
Yapar.
Krediye başvur, çalış, ek iş yap, didin, bir şekilde yaparsın. Aileni ikna et. Anladın mı? Yapmadın Ali.
Borca girdim kızım, borca.
Borca girmiş.
Abla kartlara girdim, hep şey oldum, icralık oldum.
Gezmekten yemişsiniz paraları.
Yedik.
Annen doğru söylüyor.
Abla Antep'e gittik, bu arkadaşlar beni dolandırdı. Açık ve net.
Urfa'ya gittik. Gezdik, tozduk.
Oh.
Bitti abla. Hazır çeşme bitti.
Ha.
Arkadaşlarım tek sen değil ha.
Aynen.
İkimizi dolandırdı.